Değerli Bilişim Profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, etkinliğimizin ikinci günündeyiz. Ee, yanımızda yine bir firmamız var. Firmamızdan Uğur Bey hem kendisini anlatacak hem de firmasıyla ilgili bilgiler verecek. Sonunda da bugünkü etkinliğimizle ilgili konuşacağız. Uğur Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki öncelikle bize bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum kendim ve firmam adına. Ben Uğur Kara, yaklaşık on dört yıldır sektördeyim. Ee, sektöre başladığımızdan beri siber güvenlik alanında hizmetler vermekteyiz. Ee, grup firmalarımız var. İki tane firmamız var. Biri Güney Bilişim, biri Secude Siber Güvenlik. Ee, şu anda buraya, bu oturuma e, Secude Siber Güvenlik olarak katıldık. Zecurion e, olarak Türkiye'de hizmet vermekteyiz. Zecurion D L P'nin Türkiye'deki tek distribütörüyüz biz. Zecurion yaklaşık yirmi yıllık bir e, D L P firması. Türkiye'ye son bir yılda çok ciddi yatırımları oldu. Ee, daha sonra Libra E S F A e-mail çözümlerinin Türkiye distribütörüyüz Secude Siber Güvenlik tarafında. Libra E S F A da Avrupa'da oldukça önemli bir çözüm e-mail katmanında. Biliyorsunuz siber güvenlik hep maillerden e, etkilenen mail ataklarıyla aslında sıkıntı e, açıyor başımıza. O tarafta çok katmanlı güzel bir çözüm. Türkiye'de oldukça fazla referansı da var çözümün. <clears throat> E, AppTech üç yüz altmışın gene Türkiye'deki tek distribütörüyüz. E, AppTech üç yüz altmışta Gartner'da olan ve e, Avrupa'da lider bir M D M çözümü. Biliyorsunuz artık hayatımız mobilleşmeye başladı. Tabletlerimiz, telefonlarımız derken her şeyi artık akşama kadar elimizde olan bir telefon gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Kurumlarda da artık insanlar hep mobil, evlerinde telefonla işlerini götürür oldular. Bunların güvenliği çok önemli. Yönetimi kurumlar açısından çok önemli. Bu tarafta da AppTech üç yüz altmışla ilerliyoruz. Ürün Türkiye'de de oldukça başarılı işler yapıyor. Ee, bizim aracılığımızla tüm kurumlara ulaşıyor ürün. Ee, Türkiye'de gene <clears throat> veri koruma tarafında D C e, çözümünün, G O D çözümünün distribütörlüğünü yapmaktayız. Two Factor Authentication tarafında gene hani doğrulamalı bir çözüm var. Artık kurumlara olası saldırılara karşı telefonunuz ele geçirilebilir, e, bilgisayarınız ele geçirilebilir vesaire. Bütün taraflarda hani artık bir doğrulamaya gerek var. Adam oturumu açarken bir telefonla S M S doğrulamasıyla e, kontrol ettirebiliyor sistemleri. Müthiş çözümlerimiz var siber güvenlik tarafında. E, bu şekilde devam ediyoruz. Ankara'da da e, bir ofisimiz var. Secude Siber Güvenlik olarak. Ankara tarafında tüm kurumlarımıza yaklaşık şu anda altıya yakın bakanlıkta X D R projesi yönetiyoruz. Önemli siber güvenlik projelerini yönetiyoruz. E, Türkiye genelinde beş yüze yakın müşteriye dokunuyoruz. E, yaklaşık on beş yıllık bir firma olduğumuzdan bahsetmiştim. Tüm e, müşterilerin siber güvenlik alanında bizden aldığı ürünlerin desteğini sağlayarak ilerliyoruz. E, yani ürünü verdik müşteriye, yalnız başına ürünle bıraktık değil, teknik desteğin de arkasında duran bir firma olduğumuzu da söylemek isterim burada. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bilgiler verdiniz. Ee, iki gündür buradayız. Ee, etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz?
Etkinlik oldukça başarılı geçti. Ee, çok önemli katılımcılar vardı. Bakan yardımcımız da buradaydı. Bilişimle ilgili projelerini, Türkiye Bilişim Derneği ile olan işbirliklerinden bahsetti. Bizi de çok memnun etti bu durum. Çünkü Bilişim Derneği bizi temsil ediyor açıkçası. Bilişim firmaları olarak. Bizim gelişmemiz açısından onların da e, devlet tarafında söz sahibi olmaları bizim için çok önemli. E, bunun da burada olduğunu gördük yani. Tüm bilişim firmalarına söylemek istiyorum. Bilişim Derneği gerçekten bizim haklarımızı savunan e, ve hani e, sözümüzün geçtiği bir yer. E, bu etkinliklerin daha fazla artırılmasını da talep ediyoruz aslında. Kamu tarafında çok değerli katılımcılar vardı. Kamu tarafındaki idarecilerle buluştuk. Onlar da biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı Değiş-, Dijital Dönüşüm Ofisi'nin yayınladığı bir rehber var. Siber güvenlikle ilgili. E, bu rehbere artık herkesin, bütün kamu kurumlarının uyumlanması lazım. Bu tarafta istedikleri çözümlerden biri de veri güvenliği. Zecurion burada bahsettiğim gibi e, bizim partnerimizdi bugün. E, veri güvenliğinde de dünya ünlü bir çözüm Zecurion. Zecurion da ana sponsorlardan biriydi. Bilişim Derneği'ne katkı vermiş olduk bu sayede. Etkinlik de müthiş geçiyor. Hala da görüyorsunuz katılımcılar çok fazla. E, çok memnunuz açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. Ee, röportajımıza katıldınız. Sağ olun. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.